Merhaba arkadaşlar. Bugün size Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ediyorum. Cahil adam meyve vermeyen ağaca benzer. Bilgisiz kişiler etraflarına faydalı değildir. Cahile söz anlatmak, deveye hendek atlatmaktan güçtür. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, deveye hendek atlatamazsınız. Cahile söz anlatmak bundan da güçtür. Çalıda gül bitmez, cahile söz yetmez. Güzelliklerin simgesi olan gülün çalıda yaşaması düşünülemez. Aynı şekilde cahil kişiye de sözün doğrusunu anlatmak mümkün değildir. Cahil olduğu için kendi bildiklerinin dışında da doğruların bulunduğunu kabul etmesi mümkün değildir. Cahilin dostluğundan alimin düşmanlığı yeğdir. Alim her şeyi bilen kimsedir. Yaptığının sonuçlarını bilir ve katlanır. Kendisi ile dost olmak mümkün olduğu gibi düşman olunduğu zaman da bir noktada anlaşmak mümkündür. Ancak cahil kişiler iyi niyetli görünseler de onlarla anlaşmak güçtür. Hatta mümkün değildir anlamına gelir. Cambaz ipte, balık dipte gerek. Kişi uzmanlığının gereği neyse onu yapmalıdır. Cambaz ipte, balık dipte gerek. Cami duvarına işeyen itin ölümü yakındır. Kamunun benimsediği bir değeri lekeleyen kişi toplumca dışlanır, cezalandırılır. Cami ne kadar büyük olursa imam bildiğini okur. Bir toplulukta çok kişi ve fikir olsa da karar verme yetkisine sahip kimseler kendi bildiklerini uygularlar. Caminin mumunu yiyen kedinin gözü kör olur. Kendisini büyüten, yetiştiren, besleyen kimsenin ya da bir kurumun malına hıyanet eden, el uzatan kişi onmaz, cezasını bulur. Canı yanan eşek atı geçer. Karşılaştığı bir konuda ziyan gören, canı yanan kimse aynı zarara uğramamak için var gücüyle çalışır anlamında bir söz.
Can bostanda bitmez. İnsan canının değerini bilmeli, onu yıpratmamalıdır. Kendine iyi bakmalı, hasta olmamaya dikkat etmelidir. Can bostanda bitmez ki bir tane daha yetiştiresiniz ya da satın alasınız. Can bostanda bitmez. Can candan şirindir. Bir kişi için kendi canı başkasının canından daha tatlıdır. Başkasının başına gelen can yakıcı şeyi olağan sayan kimse aynı şey kendisinin başına gelirse bunu olağanüstü sayar. Can candan şirindir. Can ciğerden tatlı. Ana babanın evlatlarına düşkünlükleri su götürmez. Ancak kendi canlarını çocuklarının canlarından daha önce düşünürler. Can ciğerden tatlı. Can cümleden aziz. İnsan başkaları için fedakarlık yapar ama bunun bir sınırı vardır. Önemli konularda başkasının, dahası yakınlarının çıkarlarıyla kendi çıkarı karşılaşınca özveri şöyle dursun bencil olur. Can cümleden aziz. İnsan başkaları için fedakarlık yapar ama bunun bir sınırı vardır. Önemli konularda başkasının, dahası yakınlarının çıkarlarıyla kendi çıkarları karşılaşınca özveri şöyle dursun bencil olur. Can çıkmayınca huy çıkmaz. Hayat boyu kazanılan alışkanlıklar da gelişir. Ama değiştirmek çok zordur. Kişi ölünceye kadar devam eder. Canı gelecek mala gelsin. Zarardan kurtulma olanağı varsa bunun cana değil mala gelmesi yeğlenir. Canı korumak için mal feda edilir. Canı cana ölçmeli. Kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi başkalarına yapmayınız. Başkasının da sizinki gibi bir canı bulunduğunu düşününüz. Canı kaymak isteyen mandayı yanında taşır. Güzel bir yaşayış sürmek isteyen kişi anlamında kullanılır. Canı yanan eşek attan yürük olur. Canı yanan bir kimse çok öfkeli olur.
Cefayı çekmeyen safanın kadrini bilemez. Sıkıntı çekmemiş olanlar eriştikleri rahatlık ve mutluluğun değerini gereği gibi ölçemezler. Cennet de bu dünyada, cehennem de. Dünya olayları içinde yaşanan acı, tatlı günleri geniş bir görüşle değerlendirenler için cennet nimetlerine bu dünyada kavuşulduğu gibi cehennem azapları da bu dünyada çekilir. Cin tutana bir muska yeter. İnanışa göre cin tuttu denilen delirmiş kişiyi iyi etmek için bir muska yeter. Bunun gibi çok kızmış birisini yatıştırmada akıllı bir kimsenin sözlü ya da yazılı öğüdü etkili olur. Cins horoz yumurtada öter. Çocuğun soyluluğu ve değeri daha bebekken her halinden anlaşılır. Cins kedi ölüsünü göstermez. Soylu kimseler çok zor durumda olsalar da, soylu kimseler çok zor durumda da olsalar durumlarını belli etmezler. Cömert derler, maldan ederler, yiğit derler, candan ederler. Cömert kişi malını mülkünü paylaşır, sonra tüketir. Yiğit olan tehlikeye atılır, canına kıyar. Sırf aferin almak için bir kova su içilmemelidir. Cömert ile nekesin harcı birdir. Parayı kullanma biçimi onun niteliğini değiştirmez. Cömert ile nekesin harcı birdir. Parayı kullanma biçimi onun niteliğini değiştirmez. C harfi ile ilgili atasözlerini paylaşmak istedim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.